Ziraat Mühendisleri Odası Aydın Şube Başkanı Mahmut Nedim Barış, et fiyatlarında tavan fiyat uygulamasının ithalatın önünü açacağını savundu. Bakanlığın ette tavan fiyat uygulamasının üreticinin aleyhine olacağına değinen Barış, hayvansal üretime verilen desteklemelerin artırılması gerektiğini, bugünkü desteklerin yetersiz olduğunu söyledi. Et ithalatının çözüm olmayacağını da dile getiren Barış, tavan fiyat uygulamasının et ithalatının önünü açacağını savundu.
Şimdi bakın, bunların hepsi gene aynı noktaya geliyoruz. Ülkemizdeki hayvancılık politikaları yine yıllardır büyük bir sorun olarak karşımızda. Düzgün bir hayvancılık politikası maalesef yapamıyoruz. Yani burada bizim tarım sektöründe Türkiye'nin cari fiyatlarında hesaplanmış gayri safi yurt içi hasılasının %8'i gerçekleşmektedir. Sabit fiyatlar esas alındığında bu oran %9-10 civarındadır. Tarımdan sağlanan gelirlerde hayvancılığın payı yaklaşık %35'tir. Hayvansal üretim değerindeki payı %60'a yakındır. Sığır yetiştiriciliği ve buna dayalı tarımsal sanayi ise toplam tarımsal gelirin yaklaşık %20'sini sağlar. Gerek toplam tarımsal gelir, gerekse hayvansal protein üretiminde katkı bakımından ilk sırayı sığırcılık alır. Şimdi bunları yaparken bir takım desteklemeler var. Bu desteklemelerin politikalarında öngörülen hedeflere ulaşmaya ne ölçüde katkı sağlıyor? Bunu belgeleyecek veya bunu kontrol edebilecek sağlıklı bilgilere sahip değiliz. Dolayısıyla bu özellikle işte kasaplık sığırlarda değerlendirilirken ithal etler yine piyasaya girdiği zaman bizim içerideki sığırcılıktaki dengeler yine bozulmaktadır. Bakın 2010-2015 yılları arasında et fiyatları yükseldiği için 1,5 milyon büyükbaş, 2,3 milyon küçükbaş ve 212 bin ton ithal edilmiş. Aynı dönemde kıymanın ve kuşbaşının fiyatı %100'e yakın değerlerde artmıştır. Yani bunun anlamı şu, canlı hayvan ve et ithalatı çözüm değil. Kırmızı et üretimimizin kısa dönemde yeterli düzeye çıkması mümkün görülmemektedir. Bu durum et ve sığır başta olmak üzere canlı hayvan ithalatının önümüzdeki günlerde de gündeme geleceğini, oturacağını göstermektedir. Sayın Bakanımız geçenlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki kıymanın tavan fiyatı 32 lira, kuşbaşının 34 lira olarak belirledi. Uyulmazsa ithalat kapıda dedi. Burada üreticinin maliyetteki girdi fiyatları düşünüldüğünde bu fiyatlarla satış yapılamayacağı oldukça açıktır. Siz otun, Kesif yemin, daha doğrusu diğer besleyici ürünlerin veya hayvan beslemesindeki girdi fiyatlarını herhalde izlemiyorlar, takip etmiyorlar. Bir kasap, kasaba gelen etin kilosunu yaklaşık 30-31 liraya alıyorsa 32 liraya, 33 liraya kesinlikle satmaz. Dolayısıyla üretici bu eti, yani karkas eti piyasaya sürerken üretime girdiği katkı paylarını düşündüğümüzde bu fiyatta kesinlikle kasaplarda eti satmamız mümkün değildir. Yine ithalatın önü açılacaktır. Yine piyasalar allak bullak olacaktır. Yine bu işten sonunda çiftçimiz zarar görecektir.
Şimdi peki bu uygulama kaçak kesimi de şey yapabilir mi böyle bir hale getirir mi belirticiler?
Yani zaten kaçak kesim yapılıyor yine. Yani ülkemizde yapılıyor. Eskiden bakın, yani ülkemizin tabii bu terör olayları ülkemizdeki hayvancılığın en büyük etkilerinden bir tanesi. Eskiden doğuda ve güneydoğuda yetiştirilen hayvanlar kesilip buralarda satılabiliyordu. Ama şimdi artık oralarda zaten insanlarımız çiftçilik yapamıyor, üreticilik yapamıyor, hayvancılık yapamıyor. Ama bunu etkileyen bazı faktörler de var. Bakın, Büyükşehir Yasası çıktıktan sonra özellikle köyde sığırcılık yapan veya hayvan besleyen insanlarımız hayvanlarını eskiden verdikleri suya ücret ödemiyorlardı. Ancak şu anda bütün köylerde veya mahallelerde yeni adıyla mahallelerde sayaç kullanma zorunluluğu getirdi. Dolayısıyla çiftçi veya üretici kullandığı hayvanları sularken bu paraları aman sulama sularına veya suladıkları sulara ücret ödemek zorunda. Bu da hayvancılığı geriler. Bakın, 1 litre süt için 3-3,5 litre su harcanır. Bir süt hayvanı 50 kilo süt veriyorsa 50 kilo, 150 kilo süt tüketiyor sadece süt üretmek için. Bunu diğer ihtiyaçlarını da karşılarsa yaklaşık 150-200 litre günde bir hayvan su tüketir. Bunu siz kaç hayvan üretiyorsanız bununla çarparsanız üreticinin bir ayda vereceği su parasını hesaplayacaksınız. Dolayısıyla buradaki insan ben bunu besleyeceğime hiç beslemem daha iyi diyecek veya hayvancılık ölecek. Bunlar çözüm değil. Bunlar dediğim gibi çok uygun politikaların yürütülmesi lazım. Yani bunu bütüncül düşünmek zorundayız. Bu konu üretici, sanayici, tüketici ve çevre boyutlarıyla değerlendirilmesi ve uygulanması, desteklenmesi gerekmektedir. Dolayısıyla desteklemelerde çözüm günü kurtarma olarak değil, sürdürülebilir hayvancılığın tesis etmek amacıyla yapılması gerekmektedir. Burada üreticiyi düşünmek zorundayız.
Gübre ve yemde KDV kaldırıldı. Bunun bir etkisi olabilir mi?
Yani çok ne kadar kaldırıldı bu da tartışılır. Yani kime yarayacak bu da yine tartışılır.
Kime yarar bu?
Üretici bu işte ne kadar yararlanır bunu zaman gösterecek. Yani şu anda bir şey söylememiz mümkün değil.
Ama bu tavan fiyat uygulaması diyorsunuz.
Yok, çok büyük bir çözüm değil. Bana göre yani bu ithalatı yine destekleyecektir. İthalatın önünü açacaktır. Bu işten zarar görecek yine çiftçilerimizdir.